E, Doğan Bey'e dönelim.
Devam ediyorum.
E, evet, Doğan e, Erkan'a dönelim değerli e, Doğan Erkan. Yani aslında tabii bir de Ankara e, Barosu'na e, bağlı bir derneğin de başkanısın. Özellikle toplumsal davaları takip ediyorsun.
Merkez, merkez, evet, evet.
Evet, yani onu da biliyorum. E, bu çok çok önemli bir görev de bu aynı zamanda. Toplumsal davalar, halkın yararına olan davalar, halkın hukuk, halkın hukukunu savunmak da, e, hakkını, hukukunu savunmak da tabii sizlere düşüyor. Bu çok önemli. Aynı zamanda senin öyle bir görevin de var e, değerli Doğan Erkan. Şimdi tabii e, bu arada çok şey yapıyorsunuz, onu görüyorum, yani izliyorum. E, tabii diplomayla ilgili bir süreç var. Diplomaya tekrar döneceğiz. E, bu arada e, Sayın Taceddin Çolak'a döneceğiz. Ama yani ben tabii bunu sormadan önce siz çok sayıda bir izleyicilerimizden bir soru da var bu arada. Halkın Kurtuluş Partisi şu ana kadar yürütmüş oldukları önemli hukuk girişimleri diyor. Sonuçları ve takip durumlarıyla birlikte istatistiksel bir veri olarak yayınlamayı düşünüyor mu diye bir de soru geldiğini belirtelim. Ee, Yiğit Taş, izleyicimiz Yiğit Taş'tan onu da belirtelim.
O hazırlıklarımız son aşamaya geldi.
Sizden
Onun çetelesini tutuyoruz. Daha doğrusu çetelesi elimizde. Dijital ortama aktarmak, aktarmanın çabası, çalışmaları devam ediyor. Son aşamaya geldi.
Evet, bu burada tabii önemli, bunu sürdürüyorsunuz tabii bu arada. Peki e, sevgili Doğan Erkan, şimdi tabii böyle bir kolay da değil bu işler. Yani basit de ve sıradan şeyler değil. Şimdi siz halkını diyorsunuz ki Halkın Kurtuluş Partisi olarak mahkemeye gidiyorsunuz. Biz diyorsunuz toplumsal bir dava var, atıyor, söylediğimiz, söylediğimiz gibi diploma örneğin koskoca milletin ifadesi de var tabii sonuçta. A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasını araştırıyorsunuz. Ya da çok farklı bir konuda aynı şekilde yani hukukçuların hakkını arıyorsunuz, işçilerin hakkını arıyorsunuz. Oraya gittiğinizde size bakış açısı ne? Ben onu merak ediyorum yani.
Mahkemeye gittiğimizde mi?
Evet.
<laughs> Abi tabii e, insanların yürek,
Biraz bir alan ama önemli olduğunu düşünüyorum. Yani zorluğunun karşısında olmak.
insanların
Şimdi insanlar çekiniyor. Yargının geldiği durum belli. Yani böyle uzak göbekten atmıyorum. Mideden de attığımı düşünmüyorum. Yargının bazen zaman zaman ne yaptığını biliyoruz. E, bugün e, yani Sayın e, özellikle yani koltuk değneği durumunda bulunan Sayın Devlet Bahçeli'nin yani koalisyonda anayasayı kaldıralım bu anayasa mahkemesini demesini de biliyoruz. Tam bu noktada sizlerin gittiğinde ne hissediyorsunuz? Buyurun.
tabii buradan beni değişik duygulara sürüklersin abi. Ben hani insanların yürekleri yüzlerine vururmuş derler. E, her ikisini de hissediyoruz. Yani yürekleri bizden yana, bizim gibi, daha doğrusu insandan yana, halktan yana, hukuktan yana çarpanların E, gözlerinden başka bir ışık geliyor. Ama öyle bakmayanların gözlerinden de pek ışıklı olmayan bakışlar geliyor. Fakat şunu hissediyoruz. Ben inanın her düzeyde buradan kamu görevlilerinin e, bizlere dair izlenimlerini <clears throat> e, kişisel veri diyerek açıklıkla paylaşamayacağım elbette. Ama biz her düzeyde hala benim insana dair ve topluma dair umudum her seferinde tazelenir. Yoldaşlarım da yaşıyorlar benzer örnekler. Her düzeyde, her yerde, insanın olduğu her yerde çok büyük teveccüh, saygı ve sempatiler görüyoruz. Aa, bu makamlarda hala demokrat insanlar kalabilmiş diye insanlar görüyoruz. Yeter ki doğru yöntemle, doğru söylemle, kapsayıcı, kucaklayıcı, doğru metodolojik işi yapalım. Biraz cesaret belki de cesaret, cesaret gerekiyor mu hukuku savunmak için, mevcut hukuku savunmak için? Gerekmemeliydi ama gerekir hale getiren iktidardır. Bu yüzden de ben halkımıza kızmayayım haydi bu aşamada. Ama biz kendi açımızdan söylemek gerekirse mevcut hukuku, mevcut anayasal kuralları, mevcut yasal kuralları, mevcut insan hakları kural ve ilkelerini savunmak e, bizim görevimiz. İnsan olmanın gereği, onurlu birey olmanın gereği. Aslında devletin görevi. Tabii buradan konuya geçiş yapabilirim uygun görürsen. Beşinci madde, anayasa beşinci madde e, refah devletini savunur.
Tabii tabii.
E, zaten bildiğiniz gibi üçüncü madde e, e, sosyal hukuk devleti, laik, sosyal demokratik bir hukuk devletini taahhüt eder. E, beşinci madde de e, aynı zamanda refah toplumunu e, taahhüt ve tahayyül eder. Bu görevi de devlete verir. İşte böyle olduğu zaman aslında bizim hareket alanımız bu. Bu diploma meselesi de böyle. Yani şimdi hukukta tabii bir özel, hukukta bir özelleşme, liberalleşme de var. Neoliberalleşme diyelim. E, kişicil e, haklar, kişisel hukuksal e, pozisyonlar, kişisel kategoriler sanki toplumsal kategorilerin önündeymiş gibi bir algı var. Bu hukukun da özelleşmesiyle birlikte geliştirilen bir algı ama bu algı yanlış ve bizim hukuk öğretimimize de hala yanlış. Çok açık, e, vaktimiz olmaz o kadar teknik detaya da giremem ama Danıştay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nin, hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Çok açık, Danıştay'ın bir kararından bir cümle: menfaatlerin yarışması durumunda kamu menfaatleri kişisel menfaatlerin önüne geçer. Vazgeçeceğimiz bir menfaat varsa kamu menfaatiyle kişisel menfaat çatıştığı zaman bu kişisel menfaattir. Çünkü menfaatler çatıştığı zaman buna üstün kamu yararı denir. Hatta anayasamızda ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi biliyorsunuz iç hukukumuzun bir üst normu, kanunla çeliştiğinde onu esas almak zorundayız. Tüm temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmelerde olduğu gibi.
Der ki temel hakların nispi haklar var, mutlak haklar var. Nispi hakların kısıtlanma sebeplerinden biri kamu yararıdır. Yani kamu yararı söz konusu olduğunda kişisel haklar kısıtlanır. Biz kişisel hakların kısıtlanmasını savunan bir parti değiliz elbette, özgürlükçü bir partiyiz ama toplumcu da bir partiyiz. Çok basit örnek vereyim bir Danıştay kararından. İşte mülkiyet hakkı mesela, bundan daha e, büyük bir kişisel hak var mı? Çalışmışız, dedinmişiz, gerçek alın teriyle edinilmiş bir mülkiyetten bir an için bahsedelim, kapitalist mülkiyetten değil de e, çalışmış bir kamu emekçisi yirmi yıl otuz yıl çalışmış, işte bir ev almış, bir araba almış belki e, veya bir arazi almış. Ne oluyor? Bu arazinin bulunduğu coğrafyada niteliği gereği bir anda e, ormanla ilişkisi, ne bileyim orman yangını ile ilişkisi ortaya konuyor ve kamulaştırma kararı verilebiliyor. Nitekim öyle diyor Anayasa Mahkemesi de. Mülkiyet kişisel bir haktır ve üstün bir haktır aslında. Üst haklardan biridir. Alın terine dayanırsa hele e, iyice üst hak olur. Ama toplumcu düşündüğümüz zaman e, oranın orman menfaati, kamu menfaati, toplumsal menfaat kamulaştırma kavramını getirir karşımıza ve kişisel mülkiyet hakkına ağır basar. Kişisel mülkiyet hakkından feragat edilir. Hukuk bunu öğretiyor. Dolayısıyla biz Tayyip Erdoğan'ın diploması mevzunu soruştururken de bu artık herkes yazıyor, çiziyor, akademisyenler, bilim insanları, üniversiteler, üniversite dernekleri, yazarlar. Ergin Poyraz üstadın kulakları çınlasın, kitap çıkardı bu konuda. Duplikatanın duplikatası var elimizde. Böyle bir şey olur mu bununla Cumhurbaşkanlığı? O da önceki duplikatayla da arasında satır kayması var. Mühür yeri falan oynuyor. Yani ortada bir sahtecilik suçu şüphesi diyelim var. E Cumhurbaşkanı, bir de partili Cumhurbaşkanı, yürütmenin başı, bugünkü düzende her şeyin başı. Anayasal üstü de yani de facto bir durumda her şeyin başı. Ben yargının da Cumhurbaşkanıyım diyor. Y S K'ya da emir veriyor. Her yere emir veriyor. Uluslararası sözleşmeyi feshedebiliyor. Mümkün değil. Temel haklara ilişkin e, uygun bulma kanunu, kanun lağvetme etkisi görüyor kendinde Tayyip Erdoğan'ın. Biz çok açık söyleyelim. Biz diplomayı görmediğimiz sürece yasal ve meşru bir Cumhurbaşkanı da görmüyoruz. Dolayısıyla biz Cumhurbaşkanı da demiyoruz Tayyip Erdoğan'a. O diploma görülmediği sürece parti, evet tabii.
Yani tabii bu arada sadece
Bizim öznel, hadi bizim öznel tutumumuz olsun o. Ama şuraya geleceğim. Bu artık Cumhurbaşkanı'nın kişisel durumu, özel verisi değildir. Çok sevdiğim bir eski hakim ablam bugün Facebook'tan demiş ki bizim bu e, idari davamızda Bilgi Edinme Kurulu'nun verdiği cevapla ilgili hangi renk pijama giyiyor diye sordunuz sanki. Özel hayatla ne ilgisi var bunun?
e, özel hayatın odasında tüm kamusal meslek grupları diyor. Çalışma odalarına asarlar diplomalarını, öyle değil midir? Biz avukatlar bürolarımıza asarız.
Evet, yani açık bir şekilde yani yani gittiğiniz her yerde A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafları var.
Değil mi?
Yani jandarmada var, başka yerde var, var da var.
Yani hepsi
Değil mi?
Yani diploma neden olmasın? Bunda bir anormallik de yok yani. Bu kadar tartışmanın sonunda çıkarıp diplomasını ortaya koyması lazım.
koyması.
Ama ben burada başka bir şey sormak istiyorum.
Velhasıl, evet, evet,
Şimdi yani sadece diploma da değil.
evet.
Yani bu arada sana sormak istediğim e, özellikle Ziraat Bankası'nın soyup soğana çevirenlere de bir suç duyurusu da bulundunuz siz.
Tabii. Çok benzer, çok benzer.
Yani e, yani özellikle de Yıldırım Demirören'e peşkeş çekilen diyorsunuz siz. Özellikle bir açıklamanız var partinizin.
Evet.
E, Ziraat Bankası'nın içinin boşaltılmasına da sessiz kalamazdık diyorsunuz. Bu ne oldu burada? Durum nedir peki?
Abi ona da başvurduk. Ona da kişisel Demirören'in kullandığı kredi ve bunun geri dönüş, geri ödenme sistemi kişisel veridir, paylaşamayız, bankacılık sırrıdır filan gibi bir cevap verdiler. Son bir hukuksal e, norm kullanayım e, müsaadenle abi. Tekrar çok teknik hukuka da dönmek istemiyorum. Ama burada Birleşmiş Milletler e, özel raportörü tarafından düzenlenmiş bir askıya alınamayacak haklar ve askıya alma koşulları diye üst düzey bir toplantı oluyor. Burada bir hak tartışılıyor. Uluslararası bir teamül. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bunu artık kabul ediyor. Adı şu abi, hakikati bilme hakkı. Hakikati bilme hakkı özellikle yurttaşların toplumsal gerçekliği bilmesi ve cezasızlıkla mücadele için gerekli diyor. Dolayısıyla örneğin olay her iki soruna da uyarlarsak bunu, Birleşmiş Milletler buna dair bir prensip ilan ediyor.
Evet, ekranlarımızda şu Demirören, ekranlarımızda Demirören var şu anda. Yani özellikle o, niye soruyorsunuz bu parayı siz? Yani gerekçesi ne?
Yani işte hani halkın parasıdır diye düşünüyoruz. Ziraat Bankası bir kamu bankasıdır. Yine kamusallık. Yani bu, bu ülkede kamusal değerler yok ediliyor. Halkın değerleri, yarattığı değerler, toplumsal olarak yaratılmış değerler ve kurumlar tabii. Biz kurumların yok edilmesine dair mücadele ediyoruz. Değerlerin yok edilmesi de ve varlıkların da kamu varlıklarında e, işte bu varlık fonuna devrediliyor. Bir anda duyuyoruz ki içi boşalmış. Geçtiğimiz haftalarda Sayıştay raporunda bahsedilen altı farklı usulsüzlük için altı farklı suç duyurusu yaptık örneğin. Yani biz bu memlekette memleketin, halkın kazanımı, edinimi olan ne kadar kamusal değerimiz varsa, ne kadar toplumsal değerimiz varsa bu iktidar tarafından bunların yok edildiğini, parçalandığını görüyoruz. Bunların da böyle bir siyasal görevi olduğu da iddiasındayız dahası. Karşımızda sıradan bir siyasal güç odağı, karşımızda sıradan bir siyasal iktidar partisi yok. Kriminal bir suç örgütü var parti görünümünde. Bu çok net. Yolsuzluklara bulaşmış, anayasayı tanımayan, kanunları tanımayan, uluslararası sözleşmeyi tanımayan, işte artık gündeme geliyor. Ki bir cinayet ilişkilerine dahil, adam insan kaçırmalar, cinayetler dahil.
Kemal Gözler Hoca'nın bir bahsini biz de kullanırız. Yani bunun adına hukuk diyeceksek bu haydut düzeni hukuku diyor. Anayasa hukuku kitabında diyor bunu. Kemal Gözler Hoca haydut düzeni diyor, çete düzeni diyor. İki kavramı birden kullanıyor. Dolayısıyla Ziraat Bankası bu içinin boşaltılması kabul edilemez.
Şu, evet.
Çünkü bu toplumun, bu halkın yarattığı değerdir Ziraat Bankası'nın ve onun sermayesi görünen şey aslında halkın servetidir. Ziraatçıların, köylülerin servetidir örneğin. Diploma meselesi de aynen böyle. Biz anayasa dışına düşmüş, suça bulaşmış ve diploması da sahte olduğu bizce anlaşılan da hadi diyelim büyük şüphe olan bir kişinin Cumhurbaşkanı olamayacağını, bunun hukuken ortaya konması gerektiğini savunuyoruz. Ya o ispatlayacak ya biz ispatlayacağız. O ispatlayamıyor, sürekli kişisel veri diyor. Ama biz bir şekilde ispatlayacağız bunu.